Bunun dibi çikolata ya.
He.
Ona böyle dil atmayı seviyorum o çikolataya dillemeyi ve diye.
Oğlum ye tamam. Şimdi çekeceğimiz bölüm galiba her seferinde sen de çekiyoruz. İki ucu bilmem ne değnek sorular var biliyorsun.
Hı, bana mı soracaksın?
Evet.
Öyle.
Ne iki ucu ne değnek sorular?
Kakalı.
O mu bu mu? Diye bir bölümümüz var biliyorsun.
Her zaman cevabım Mehpare.
Her zaman cevabım neye göre?
Birinci soru.
He.
Ölümden evcil hayvanını mı kurtarmak isterdin?
Evet.
Yoksa tanımadığın bir insanı mı?
Tanımadığım bir insanı.
Ölümden evcil hayvanımı kurtarmak. Çünkü evcil hayvanım ölürse tanımadığım bir insandan daha çok üzülürüm büyük ihtimalle.
Şimdi senin kedin var bir kere.
Çok güzel olmuş.
Ya bir durun arkadaşlar, burada çok ciddi bir konudan konuşuyoruz ya.
Aciz olan tarafı seçip evcil hayvanımı kurtarırım.
Çok güzel bir cevaptı bu.
Kediyi alıp adamı kurtarırım.
Hayır. Birisini alacaksın.
Ya insanı kurtarırım büyük ihtimalle ama sonra çok büyük depresyona girerim.
Kedin ya. Kedi. Birlikte uyuyorsunuz.
Lan insan ya.
birlikte oyunlar oynuyorsunuz Yaren.
Ama insan.
Ben insanı kurtarmayı tercih ederdim.
Öyle mi? Atıyorum 10 yıllık bir şeyin var, köpeğin var diyelim. Hep bir yanında artık dostun olmuş, aileden olmuş. Manevi olarak şey hissetmez misin yani?
Hissederim.
Duyuyorsun onu.
Ama insanı kurtarma içgüdüm daha ağır basar.
Sağ ol abi bu detaylı açıklama için. <laughs> Patronun çok büyük miktarlarda vergi kaçırdığını biliyorsun.
Ya yürüsün gitsin vallahi hiç.
Maliyeye şikayet edersen patron büyük bir ceza alacak ve işsiz kalacaksın.
Evet.
Şikayet eder misin, etmez misin?
Etmem.
Vergi kaçırmak var, vergi kaçırmak var. Adam hakikaten çok pis işler yapıp hayvan gibi vergi kaçırıyorsa ben de kendi payımı isterim abi.
Yani şimdi burada patronla bir pazarlığın söz konusu olması lazım. Bu vergi kaçırmadan benim de nemalanmam lazım.
Ne yapacaksın? Ha,
Ben böyle iki yüzlü, böyle iğrenç bir insanım ben ya.
Vallahi diyeceksin, bana diyeceksin.
Ben denetçiyim.
Ha sen evet, sen bak işin bu ya.
Ben ederim tabii ki.
Ha?
Ederim. Bir sürü devletten vergi açığı çıkacak. O vergi açığı senin benim cebimden çıkacak yine.
Aynısını söyleyecektim. Ya Gözde hep sorularımı
Tamam ben bundan sonra...
Ondan sonra Mehpare önce söylesin de bakalım güzel şeyler olacak mı?
Aynen.
Telefonunda olan her şeyin, fotoğraflar olur, mesajlar olur vesaire, ortaya çıkması mı? Yoksa hayatın boyunca bir daha cep telefonu kullanamamak.
Cep telefonu kullanmamak kesinlikle Allah'ım.
<laughs> Ne oluyor lan?
Keşke alsa birisi benden, kullanamaysam şu şeyi yani.
Asla güvenmem telefona. Ne olur ne olmaz. Beni bile hacklediler yani Instagram'dan gereksiz.
Telefonsuz diyorsun.
Hayır, ortaya dökülsün yani.
Ya her şey ortaya çıksın, ne yapalım yani?
Ortaya çıksın ya, başım belaya girince ne ateş mi yakacağım orada, bir polisi ararım.
İletişim çağındayız. <laughs> Ne yapalım, iletişim çağı.
Abi bir daha ama hayatım boyunca telefonu kullanmamak çok iddialı.
Ama diğer türlü belki hayatın kararacak.
Bilemiyoruz. Neler var tabii ben
Yani şöyle ben yani bir şey olduğundan değil de aklıma şunlar geldi yani. Şimdi bir işmiş oluyor mesela işte nüfus cüzdanımızın fotoğrafını falan çekip yolluyoruz mesela anneme babama bir şey lazım oluyor.
Ya bırak ya. Bu mu geldi aklına gerçekten?
Kredi kartı tabii boşu boşuna olmayan şirketin vergi borçlarını niye ödeyeyim yani?
Tamam yani sonuç olarak diyorsun ki
Birinci seçeneği her şeyim gözüksün istiyorum.
Vallahi her şeyin gözüksün.
Evet.
Foyaların ortaya çıkacak.
Abi bir foyam yok çok şükür de.
Var var.
Ya nerede var ya oğlum şimdi adımızı çıkartma Allah Allah. <laughs> Ya öyle bir şey yok oğlum ya.
Ölümcül bir silah üreteceksin ve insanlar seni sürekli hatırlayacak.
Hı hı.
Sürekli seni tanıyacaklar yani.
Ölümcül bir silah yüzünden mi?
Evet.
Pis bir şey değil mi? Kötü bir şey yaptığım için.
Bilmiyoruz.
Eyvallah.
Atom bombası gibi düşün.
Eyvallah.
Ya da insanlara yardım eden bir buluş yapacaksın ama asla tanınmayacaksın.
Abi yani bariz bu soru. Tanınmamayı tercih ederim güzel bir şey yapıp.
Ay, tabii ki de ikinci ya. Üf, ölümcül bir silah niye yapayım ben? Kötü bir insan mıyım?
Ama mesela adın yazılıyor tarihe bir
Hayır.
Ya bu şekilde de asla tanınmayacağız.
kere.
Öyle ya ben tanınmam. Yani
Abi insanlar arkamdan küfür mü etsin? Gerçi şöyle bir şey var.
Mesela atom bombası bulan adama sen küfür ediyor musun? Onda mı sen söyleyecektin Mehpare? Yuh artık yani.
<laughs> Ata diye kalmadım mı? Lütfen röp geri alalım burada.
o Atatürk belki.
Atatürk mesela.
Atatürk de olabilir.
Kötü tanınmak istemem. Çünkü hayattaki yegane gaye kötü bir insan olarak kendimi tanıtmamak.
Nedir?
Dolayısıyla parası da iyiyse hayra bir iş yap.
<laughs> Ya oğlum.
Ben pazarlama <laughs> konusunda iyi olduğum için buluş yapsam kesinlikle şey yapardım yani, duyururdum. O yüzden diğer şıkkı seçiyorum.
Anlamadım dediğin şeyi.
<laughs> Anlayan anladı.
Ne? Pazarlama konu çok iyi olduğun için
Evet, bir buluş yapsam, öyle bir buluş yapsam kesinlikle tutar yani.
hani tanınmak istemiyorum diyorsun.
Evet.
Valla.
Satayım yeter yani.
Bu dinamiti yapan adam zamanında işte inanılmaz zengin oluyor. Patentini alıyor işte herkese satıyor falan filan. Kötü bir amaçla yapmıyor aslında bunu işte madenlerde falan filan kullanılsın diye hani. Sonra abi insanlar bunu savaşlarda kullanıyor işte bu herif yüzünden milyonlarca insan ölüyor falan filan. Bu adam daha ölmeden yanlışlıkla bu adam öldü diye gazeteye ilan giriyorlar, tamam mı?
Hmm.
Ve şöyle giriyorlar işte ölüm taciri işte sonunda öldü işte milyonların işte katledilmesine yol açan işte dinamiti icat eden bilmem ne dynamite mi ne işte ya artık öldü falan diye. Adam abi bunu görüyor, okuyor böyle kendi ölüm ilanını. Sonra intihar ediyor biliyor musun? Aynen.
Abi.
Gerçek hikaye yani.
Yaşarken ah müthiş bir soru.
Ah, kim buldu bu soruyu?
Yaşarken ölülerle konuşabilmek mi? Yoksa öldükten sonra yaşayanlarla konuşabilmek mi?
Yaşarken ölülerle konuşabilmek.
Evet.
Öldükten sonra yaşayanlarla konuşabilmek abi.
Ölülerle konuşmayı 10 kere daha isterdim. Çok güzel olur.
Hakikaten.
Hayat harika olurdu. Her istediğin ne bileyim işte gelsin işte bir Jung'la oturalım falan. Sonra bir tane Marx'la kahve içelim.
<laughs>
Efsane olurdu gerçekten yani.
Çok iyi Marx'la kahve içelim.
Aynen bayağı güzel olurdu.
Einstein gelsin, Einstein'le bir konuşalım.
<laughs> Evet aynen. <laughs> Çok iyi.
Bir şey söyleyeceğim. Öldükten sonra onlar bizimle konuşabiliyorsa biz de yaşarken ölülerle konuşmuş olmuyor muyuz Burki'cim? Ya soruları niye böyle kısır döngü?
Ya bu sana özel bir güç, sana özel bir güç.
Ben biraz bencillik yapacağım.
Genele vurmayın. Ne?
Ben biraz bencillik yapacağım. Yaşarken ölülerle konuşmak diyeceğim.
Yaşarken ölüler... Niye bencillik ki?
Çünkü ben öldükten sonra istersem konuşmam yani. Ne akıl mı vereceğim oradan buraya <laughs> elimi mi? Burki yanlış çektin o videoyu sil mi diyeceğim. Mesela o işi o tutmaz bu video mu diyeceğim. Ne diyeceğim? Bana ne, ölmüşüm gitmişim.
İş yerinde 5 kişi çalışıyorsunuz.
Tamam.
Patron dördünüze gelip işe en son alınan 5. arkadaşınızı çıkarmayı düşündüğünü söylüyor size.
Çıkarsın. Çıkarsın.
Ya da hepiniz günde 2 saat çalışmaya devam edeceksiniz. Arkadaşınız da işte kalacak.
Bana ne ya, Allah Allah. At çıkarsın arkadaşım, ne kadar yakın arkadaşım.
O arkadaşın ya.
Yeni gelmiş ofise, nereden bilmiyorum bile herif yani.
Abi yani yeni gelmemiş canım. En son gelen diyor. En son gelen de 2 yıl önce gelmiştir belki.
Çok saçma abi, öyle işi bırakırım. Öyle işletme mi olur?
Kimse ekmeğinden olmasın. Ben çalışırım 2 saat.
Zaten şu an hür irademizle kalıyoruz.
Aynen.
Ben de kalırdım.
Şu an.
Kalırdım ya. Evet.
Mesai, fazla mesai ücret alıyor musun? Buradan duyurulur <laughs> falan diyor.
Bugün bana, yarın sana yani. Bugün sana, yarın bana neyse işte. Belki aynı şey benim de başıma gelebilir.
Vay.
Ama onlar yapmaz eminim.
2 saat daha fazla mesai yapmaya okeyim.
Her gün 7.30'da çıkacaksın.
Trafik olmaz.
Vay be. Aferin lan. Hiç böyle cevap beklemiyorum.
Dönem zor dönem oğlum.
Şey beklerdim senden. Çocukla konuşalım, maaşından biraz bize versin.
Yoo.
Ulan dedim, demin diyordun. Yok patronum işte belki kaçırırken giderim onunla konuşurum, alırım ondan parasını.
Ne diyordun? Oğlum o patron, onun zaten parası var.
Abi tamam da illegal, sen para karşılığında illegal bir şey meşrulaştırıyorsun orada.
Herifin kendi işi. Bu öbür gariban ne? Evet.
O arkadaşıma derim ki seni çıkartmama şansım var. Fakat ayda 300 liranı alırım derim.
Oha ya <laughs> sen nasıl bir para gözü insansın ya.
<laughs> Abi hayat, ekonomi.
Allah Allah.
2 saat fazla çalıştırıyorsa ben 2 saat bana mesaimi verecek o zaman.
Kim bırakıyor?
Hani.
Yok öyle bir şey yok.
<laughs> Öyle bir şey yoksa ben de yokum abi.
Öyle bir şey yok. Komple istifa ediyorsun yani.
<laughs> İstifa ediyor evet.
Arkadaşım da çıkmasın diyorsun.
Ay arkadaşım da çıktı, yazık çocuğa. Yani. O da beni de bıraksın. Yani hatta oradaki 5 kişiyi örgütlerim, hepimiz beraber bırakırız. Göt gibi kalırlar yani. İş yapamazlar.
O çok iyiydi evet.
Heriflere bak ya, böyle şey mi olur? Sinirlendim.
Oğlum niye silmiyorsun bu şey bir soru yani. <laughs> Öylesine bir soru. Öyle bir yer yok.
Bana sor. Patronun vergi kaçırdığı miktardan payına düşeni aldığın zaman o parayla ne yapacaksın diye sor.
Ne yapacaksın?
Hayır kurumuna bağışlayacağım.
Ya bırak ya.
<laughs> Hayır.
Tanımasak var ya.
Ya oğlum bak beni
Psikologlar Derneği'ne yardım yapacağım.
millete yanlış aksettirme. Ben para göz bir adam mıyım?
Neyi? Ulan sen kendin 2 saattir diyorsun. 3 tane soruya direkt dedi ki parası nasıl? Para, para. Öyle cevap verdi.
Oğlum hayır. O onlar işin esprisi. Ben öyle bir insan mıyım normalde?
Evet.
Ha, git, ne alakası var?
Ya arkadaşlar bilgi yarışması yaptık. 50 lira vermedim çocuğa. Her gün arıyor 50 liramı ver 50.
Ne? Oha yuh.
50 lira yok, faiz birikiyor. Faiz de yapmış kendisi.
<laughs>
<laughs> Her gün %2 artıyor.
Ya oğlum.
Oldu 100 lira, 50 lira.
Vallahi bundan sonra buraya kafama kese kağıdı geçirip çıkacağım yani.
Allah ya.
Ben böyle iftira hayatımda görmedim ya.
Ya bırak ya. Evet, bölümün sonuna geldik Yaren.
Ya devam edelim. Ben çok seviyorum böyle soruları.
Ama cevapların kötü.
Sana sorduğum soruyu insanlara sorabilir miyim?
Neyi? Aa, çok uzun bir soru o.
Hayır, kısaltacağım. Aynı ortamda bulunduğunuz, birlikte iş yaptığınız vesaire vakit geçirdiğiniz biri. İşte çok güzel ve de çok yakışıklı bir erkek çıkıyor ve böyle iyi anlaşmaya.
Senin ben sözleşme ya.
Ya bir sus! İyi anlaşmaya başlıyorsunuz. Karşıdakinden hoşlandığınızı anladığınız anda mı sevgilinizden ayrılırsınız? Yoksa karşıdaki kişiyi garantilediğiniz zaman mı ayrılırsınız? Eşittir soru işareti.
Garantilediğin zaman.
Bilmek istiyorum.
Garantilediğin zaman, garantilediğin.
Fake hesapsanız da kadın ya da erkek olduğunuzu belli edin. Teşekkürler.
Garantilediğin zaman.
Çok eğlendim ya.
Bölümümüzün sonuna geldik.
Çok teşekkür ederim. Harika bir bölüm. Bunları hayal etmek bile çok güzeldi.
Güzel değil mi? Evet, güzeldi.
Evet, çok eğlendim şu an.
Ama yine şimdi buradan çıkacağız ve hayatın <laughs> tekrar geri döneceğiz maalesef yani.
Evet, sıkıcı ya aman. Neyse, yapacak bir şey yok. Hayatta böyle bir şey.
Aynen aynen. Niye?
Bu konuya açıklık getirmemiz lazım diyorum.
Buyurun Jason Bey. Söyleyin.
Görmüyorum zaten. Bu konuya açıklık getirmeden ben bu bölümü bitirmem.